Evet.
Hay yavrum benim be. Yeni dağın büyük avcıları.
Evet, yeni doğan avcılar bunlar.
Hay yavrum benim. Hani götürün öbür leşleri de getirin.
İki, iki kelle aldık bugün sayın seyirciler. Ha üç. Birisi az ileride, onu da göstereceğiz.
Şimdi buradaki kolayları alıyoruz.
Çekin çekin öbür leşleri çekin.
Dur lan dur.
Hüseyin. Zincir nerede? Zincir nerede? Öbür zincir nerede?
Çek güzel çek.
Yılana çalar gibi.
Çok attık lan.
<coughs>
Bunu nasıl alacağız şimdi? Kaç kilodur bu?
Dayı var mıdır üç yüz kilo?
Ya.
Ercan.
Öyle çıkmaz buradan.
Zincir al zinciri.
Bacağımdan
Öteki zincirleri de ver.
Onlar Süleyman'da.
Ye ye ye. Ye
Süleyman Avcı görsün gelsin de. Dayı. Yalnız şunlar yaralı ha.
Bana bak, onlar yukarı mı gittiler?
İkisi yukarı gitti, ikisi öyle gitti. Ötekilerin peşinde köpekler. Bunlar yalnız buradaydı. Peşinde siz geliyordunuz diyor yukarı.
Güzel.
He.
Bu anaç, anaç bu güzel.
Getir bakayım kuzen, ben anlarım. Kestanesi var mı kuzen?
Siz geldiniz ya.
Kestanesi var mı? Tamam getir bakayım.
Siz oradan öyle geldiniz ya. Biz buradan aşağı geldik, baktık ya oradan bir tane daha geliyor.
Ya şuralar hep kan olmuş ya. Aman hep.
Yok, bir tanesini orada vurduk zaten, bir tanesini orada.
Yaşar yardım et.
Ercan. Burada bir tane daha mı olacak ya?
Yaşar.
Ercan burada bir tane daha olacak Ercan.
Sen daha olacak ama ağaçlarda mı kaldı? Nerede kaldı?
Bak burada biz üç tane vurduk. Bak bir tanesi oradan aşağı düşmüş. Biri oradan şu kanın olduğu yer nereye gitti?
Oralarda dur. Şu an bakarız. Gel.
Görüyorsun değil mi dayı?
Hı hı.
Ayağım bir
Bak buradan aşağı gelmiş biri. Biri oradan o kanın olduğu yer nereden geldi? O nereye düştü?
Onu bana bak. Er...
O da aynı yerin orada yaralandı, devam mı etti?
Dur birazdan Ercan'ı çıkaracağız oraya.